Bu kez de 9 Eylül EYT'lileri harekete geçti. Birkaç gün ile emeklilikte yaşa takılanlar düzenlemesinden yararlanamayan kişiler haklarını aramak için bir araya geldi. Bu amaçla kısa süre önce Emeklilikte Eşit Adalet Derneği'ni kuran emekçiler 9 Eylül 1999'dan sonraki tüm SGK mağdurlarının sesi olmak için bir araya geldiklerini duyurdu. Haberlere göre dernek başkanı Mustafa Gündüz yeni bir reform düzenlemesi hazırladıklarını, örneğin 2000-2035 arası için yaş şartının kadınlarda 48, erkeklerde 55 olmasını istediklerini belirtti. Bu kesim için çalışma yılı talebi 25, prim günü sayısı talebi ise 6000. Başvuru tarihi maaşın alınma zamanını da etkiliyor. E-Devlet ve SGK müdürlüklerinden başvuru yapılabiliyor. Başvuruda süre şartı bulunmuyor. Emekliliğe başvuru tarihi maaşın alınma zamanını da etkiliyor. İşçilerin, özel sektörde çalışanların ve Bağkurluların Nisan ayında maaş almaları için 31 Mart'a kadar başvuru yapmaları gerekiyor. Siz de son dakika gelişmelerinden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.